Leyla Gayrimenkul Bir Dali Muhabbeti sunar.
Şiddete karşıyım.
<laughs> Sen karşısın.
Vallahi karşıyım.
Şaşırdım. <laughs>
<laughs> Trafikte bana işte küfür eden de oluyor, el kolu hareket eden de oluyor. Ama adam dövüşçü olduğumu bilmiyor. Her zaman dedim şu abi devam et, devam et. E zaten ben bir, iki kişiyle kesinlikle kavga etmem.
Hı.
Üç kişiyle de kavga etmem. En az böyle beş altı kişi olsun ki hani kavga etmişken biraz zevk de alayım ama.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Kilo vermeyi de sağlıyor mu?
Kesinlikle. Antrenmana girelim.
Hı hı.
Antrenman sonrası tartılalım. Bir buçuk kilo vereceğim senden.
Ne kadar bir sürede?
Bir buçuk saatte.
Oh, <laughs> merak ettim. Hemen yapıyoruz bunu.
Bak gerçekten bak. Bir buçuk kilo atıyorsun.
Heh.
Senden ayrı, senden öte değil. Senin bir parçan.
Bir Dali Muhabbet'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Malatya'dan sohbetlerimiz devam ediyor. Çok keyifli sohbet ediyoruz. Çok şahane insanlar bizimle beraber. Ve çok sevdiğimiz bir oyuncu. Aynı zamanda kendisi bir kickboks şampiyonu Selçuk Kılıç bizimle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, fena değil. Biz de öyle festivallere gidip geliyoruz, sohbet ediyoruz sizlerle. Gayet keyifli oluyor.
Güzel de geçiyor yani. Ortam çok güzel.
Hı hı.
Ee, sizin gibi güzel dostlar da olunca böyle.
Evet, ne güzel bir dostluk gelişti. Hemen şahane olduk bence, değil mi?
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle öyle.
<laughs> Aslında senin hikayen çok ilginç. Hem oyuncusun hem kickboks şampiyonsun. İkisini bir arada çok güzel götürüyorsun kariyersel anlamda. Biraz onların çıkış hikayelerini bir merak ediyoruz aslında. Nasıl oldu bu iş?
Ee, aslında şöyle, ben Hollanda doğumluyum.
Hı hı.
Ee, ailem Hollanda'da yaşıyor. iki bin üç yılında falan başladım arkadaş tavsiyesiyle e, kickboksa.
Hı hı.
E, iki bin altıda Hollanda, iki bin yedi Belçika, iki bin sekiz Avrupa ve iki bin on yedide dünya şampiyonu oldum. En üst ligde yetmiş bir kiloda.
Oh, süper.
E, dünya şampiyonu da olunca birçok yerden teklif aldım ve e, ardından Payitaht Abdülhamit e, projesine dahil olduk.
Gayet de güzel olmuş. Sonra da savaşçı oldu zaten.
E, çok iyi oldu.
Arda arda oldu projeler.
Aynen iki, iki, iki sezon falan oynadım şeyde, Payitaht Abdülhamit'te.
Hı hı.
E, ardına Savaşçı, e, pandemi gelince de proje bitti.
Tabii, bir süre durduk.
Durduk, evet, evet.
Evet. İnşallah yeni proje olur. Merakla bekliyoruz.
İnşallah yani e, şöyle dört beş tane oynadığım, e, başrolünü oynadığım sinema projeleri var. Onlar da girecek, da vizyon tarihleri de belliydi ama maalesef dediğimiz gibi e, pandemide giremediler.
<laughs> Oo. Hı hı.
Tarihler ertelendi. İşte inşallah en kısa zamanda vizyonda olurlar.
Evet. Merakla bekliyoruz. Biz bu arada belirtelim, Malatya'dayız, onu da söyledik. Bu festival nasıl geçti senin için?
E, çok güzel geçiyor. E, söyleyişleri yapıyoruz, röportajlar yapıyoruz ve e, sağ olsunlar birçok e, güzel yerlerde bizi ağırlıyorlar.
Hı hı.
Yemekleri harika.
Evet. <laughs> Bolca yiyoruz.
E, vallahi kilo aldık bence. Yani üç dört kilo aldım gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Hepimiz öyle, hepimiz. iki bin on yedide sen şampiyon oldun. Ee, bir yandan diziler devam ediyor. Hollanda'da doğuyorsun.
Evet.
Peki bunun Türkiye ile olan bağlantısı nedir? Aslında Afyonlusun.
Afyonluyum. Afyon Emirdağlıyım. E, şöyle dediğimiz gibi Hollanda'da doğdum.
Hı hı.
Ailem orada yaşıyor. E, ama e, bir vatan sevgisi vardı. Yaz dönemleri geliyorduk ve ülkeme aşığım.
Hı hı.
Ülkemi çok seviyorum. Aileme dedim ki ben ülkeme döneceğim ve on senedir de İstanbul'da yaşıyorum.
Payitaht'ta hiç yaşadığın ilginç şeyler oldu mu? Orada da aslında savaşçıyı oynuyorsun. Böyle bir e, ilginç bir karakter.
Dövüşçü.
Yani dövüşçüyü oynuyorsun. Böyle mesleğinle de bağlantılı bir şekilde karakterler galiba.
E, aynen aynen. Aslında kendimi oynadım orada.
Evet.
E, yabancı bir karakter ama kendimi oynuyorum. Şöyle bir şey var. İlk başta ilk projeye girdiğimde ilk sahnemde gece üç ve hava buz gibi on üç kişi koymuşlar karşıma. on üç kişiyi dövüyorum. Gerçek aks, yani dövüşle sinematiği tam çözememiştim.
Hı hı.
E, üç kişiyi hastanelik ettim.
Oh, bayağı anılı bir şey bu yani.
Evet, evet, evet. Tam çözemedim. Biraz gerçekçi vurdum falan.
Evet.
E, kaldıramadılar ve <laughs> hastanelik oldular. Sonradan tabii ki ya içimiz acıdı. E, yavaş yavaş işi öğrendik, çözdük.
Onu dengelemesi ilk başta zor herhalde. İlk daha sonra biraz daha geliştire geliştire galiba.
Tabii tabii tabii. Tabii yani halen eğitimler alıyorum ve e, hiçbir zaman oldum demiyorum. Yani kickbox dalında ne kadar en iyisi olduysam tabii ki oyunculuk kariyerimde de en iyisini olmak istiyorum.
Hı hı. Ben de çok istiyorum. Yani biraz denemiştim aslında. Eldivenlerim bile var. Çok heves ettim bir an önce bu işi alayım diye ama kısmet olmadı inşallah. Seninle beraber yaparız belki.
Yaparız yaparız tabii ki. Yani kickbox'u yapan, bu e, sporu yapan gerçekten hem stres atıyorsun, hem savunmayı öğre- öğreniyorsun.
Hemen. Evet.
Yani her konuda çok iyi geliyor.
Su sporları mı, karate mi?
Su sporları.
Heh.
Şiddete karşıyım.
<laughs> Sen karşısın.
<laughs> Vallahi karşıyım.
Şaşırdım.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ama karate de ilginç. Yani hiç denemedin herhalde.
Yok, denedim.
Ha, denedim.
Su sporlarını daha çok seviyorum.
Kickbox'u da seviyoruz. <laughs> Kickbox partneri seçeceksin kendine. Ali Burak Ceylan'la mı yapacaksın, Adem Kılıç ile mi yapacaksın?
Ali Burak Ceylan.
Adem zaten biliyor.
Adem, şimdi Adem de çok yakın dostum. Ali Burak Ceylan kardeşim de çok yakın dostum.
Hı hı.
İkisini de severim.
Hı hı.
Adem boksör. Şimdi o, o spor dalında olduğu için e,
Of. Devler buluşması olur. Bizi izlemesi keyifli olur da.
aslında şöyle, biz bir projede beraber olduk.
Hı hı.
Bizim bir sahnemiz var. Ben sana onu izletirim.
Tamam.
Çok güzel bir e, sahne oldu. Yani hem Adem boks yapıyor, ben kickboks yapıyorum.
Of.
İnanılmaz bir sahne. İnanılmaz bir sahne. Daha kimse izlemedi. Sana atacağım onu.
Hah, merak ediyoruz.
E, sen izletebilirsin.
<laughs> Evet, biz de premiere yapılacak.
İlk senden çıksın. Ali Burak Ceylan. Ali Burak Ceylan'la biz sık sık çalışıyoruz. Antrenman yapıyoruz karşılıklı. Ali Burak Ceylan'la daha keyifli.
Hı. Arabesk şarkılarla bir gece mi yoksa rock barda eğlence mi?
Arabesk.
Oo, arabesk. Sen ben eminim güzel bir bir mekan olur senin için diye düşünüyorum.
Arabesk seviyorum ben ya. Vazgeçilmez.
Dizide oynama partneri seçeceksin. Ece İrtem'le mi oynamak istersin, Esra Sönmezer'le mi?
Ece İrtem.
Hmm.
Ece İrtem'le daha önce zaten Payitaht Abdülhamit projesinde bir kırk bölüm falan beraberdik. Her çoğu e, sahnede beraberdik. Esra delidir, doludur. <laughs> Severim kendisini. Ama Esra'yla da oynadım ben bir projede.
Evet.
Onunla, onunla da birlikte olduk ama e, Ece İrtem.
Evet. O zaman Ece ile seni oyuna gönderiyoruz. Bakalım.
Peki o kickboxta e, bu teknik olarak en çok insanların neye dikkat etmesini e, öneriyorsun?
Dövüş sporlarını herkes bilmesi lazım. Ya savunma sanatı tabii ki.
Savunma sanatı aslında ya.
Ya ben şiddete karşıyım.
Öyle görünmesi lazım galiba.
Bak sokakta, trafikte bir çok çok sıkıntılar yaşıyoruz ve e, trafikte bana işte küfür eden de oluyor, el kolu hareket eden de oluyor ama adam dövüşçü olduğumu bilmiyor.
Hı hı. Evet.
Her zaman dedim şu abi devam et, devam et. E zaten ben bir iki kişiyle kesinlikle kavga etmem.
Hı.
Üç kişiyle de kavga etmem. En az böyle beş altı kişi olsun ki hani kavga etmişken biraz zevk de alayım, anladın mı?
Evet, evet.
<laughs> Ama dediğim gibi şiddete karşıyız ve her zaman ben şunu söylüyorum eğitim verdiğim kişilere, e, kesinlikle kullanmıyoruz. E, çünkü bunu seni üç ay çalıştırayım, seni sokakta kolay kolay kimse dövemez.
Ki kilo vermeyi de sağlıyor mu?
Kesinlikle yani antrenmana girelim, antrenman sonrası tartılalım, bir buçuk kilo.
Hı hı. Of.
Bir buçuk kilo vereceğim senden.
Ne kadar bir sürede?
Bir buçuk saatte.
Oh, <laughs> merak ettim. Hemen yapıyoruz bunu.
Bak gerçekten bak. Bir buçuk kilo atıyorsun.
Heh. Tamam, İstanbul'da bunu yapacağız.
Yapıyoruz.
Tamamdır. Tamamdır. Çok sevdiğin oyuncuların yer aldığı bir filmdesin, galadasın. Ama filmi hiç beğenmedin ve çok sıkıldın. Zamanın geçmesini bekliyorsun. Gidemiyorsun falan filan. Kaçmak için bir çare üretmen lazım. O çare ne olurdu? Lavaboya gitme bahanesiyle yangın merdiveninden kaçmaya çalışırım. Kimse beni durduramaz. Basarım giderim evime, bana ne? Ne kaçması canım, arkadaşlarım bu film yapmış. Tabii ki sonuna kadar kalacağım.
Açıkçası kaçarım.
Hıh.
Kaçarım, öyle kaçarım, çıkar giderim.
Vallahi kimse beni durduramaz diyorsun.
Ben ya şey yapmam, çıkar giderim, vallahi çıkar giderim.
B'deyiz. <laughs> Bence de güzel.
Güzel, kötüyse film beğenmedim derim.
Aynen.
Beğenmedim.
Açık sözlü olmak en mantıklısı.
Dayana en güzeli o yani, e, duramadım, dayanamadım. <laughs> Çıktım giderim.
Aynen öyle.
Oldu da bu.
Hadi.
Ya tabii iki üç projede oldu bu. İsim vermek istemiyorum ama iki üç projede de oldu bu.
Evet.
Çıktım gittim galada.
Yapacak bir şey yok yani. Evet, doğru söylüyorsun abi. Ne diyeyim ki abi? En yakın arkadaşın seni tam buluşma öncesi ekti. Bir intikam planı ihtiyacın var. Bu plan hangisi olurdu? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Hemen zehirli sofra kurarım. Ben de onu davet ederim. Buluşmaya bir dakika kala ektiğimi söylerim kendisine. Sahil kenarına götürürüm, onu denize atarım.
Hmm, şimdi bu kadın mı?
Ha, erkek değilim o zaman biz.
Erkek oyuncu mu? Erkek mi? Döverim.
<laughs> D şıkkı geldi arkadaşlar.
Ya şöyle şaka maka, e, bozarım ya ben.
Evet,
Bozarım ya ben, açık sözlüyüm.
evet, evet. Sen de ek onu o zaman. Bir dakika kala.
Yani e, o üç, üçünden birini seçmek lazımsa deniz atarım.
Evet. Deniz atarım.
E, vallahi en güzel deniz.
<laughs> Bence de çok güzel. Bak tam senlik şık oldu ha.
Benlik abi, ben ben kendimi şey yaparım yani.
Vallahi.
E, deniz atarım. Ekmek nedir ya?
Vallahi at, at kanka. Ben de arkasından gelirim. <laughs> Hemen gelirim.
Bundan sonra neler yapmayı istiyorsun oyunculuk kariyerinde? Nasıl ilerlemek istiyorsun?
Dediğim gibi hani e, halen eğitime devam ediyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün çok güzel bir teklif aldım.
Hı hı.
Olacak gibi yüzde doksan Hollywood'dan bir teklif aldık.
Oo şahane.
Tabii aynen e, bir buçuk ay sonra İstanbul'da çekilecek bir proje var. Aksiyon projesi. Senaryoyu okuyoruz şu an.
Hadi inşallah güzel olur.
E, aynen bakalım hayırlısı.
İnşallah keyifli olur, güzel olur. Biz de üzerine konuşuruz, bir araya geliriz.
İnşallah inşallah. Zaten menajerim e, birçok projeyle de görüşüyor. Teklifler geliyor. Değerlendiriyoruz. E, menajerimi de tanıyorsun zaten.
Evet, Aslı hocamızı öpüyoruz buradan.
Evet. Buradan öpüyorum. Kendisini çok çok severim. Boncuğum benim. Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
O zaman
Bir face to face yapmak lazım.
evet.
Biliyorsun biz de böyle maç öncesi bir yüzde.
Ben de bir ufak deniyorum ya böyle şeydir.
Dur bak bak şöyle dur istersen.
Heh.
<laughs>
Yapabildik mi bilmiyorum abi.
Yaptık yaptık.
Bence iyi oldu.
<laughs> Güzel oldu.
Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Leyla Gayrimenkul Bir Dali Muhabbeti sundu.